Ay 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 ay. Önce bir korkuyorum ben ama sonra aşılı oldum hatırlıyorum. Başkanım.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Sayın Genel Başkanım.
Memnun oldum. Sağ olun.
Başkanım hoş geldiniz. Onur duyduk efendim.
Sağ olun. Hoş bulduk. Hay. Böyle mi oturayım? Peki bak şimdi Necattin Başkan şuraya oturacaksın. Ben seni göreceğim. Çünkü yeteri kadar zor çekiyorum. <laughs> Heh, ver. Bak ama olsun. Sağ ol, teşekkür ederim.
Bir dakika.
Biliyorum.
Gerçekten biliyorum.
O da Samsun'u biz ekonomik gelir düzeyi olarak diğer şehirlerimize göre daha iyi, özellikle ilçelerini daha ortalamanın üstünde biliriz, öyle bakarız, öyle inanırız. Bu inancımızın doğru olmadığını gördüm. Çünkü gelir seviyesi çok düşmüş insanlarda. Birincisi bu. İkincisi işsiz genç sayısında çok büyük bir artış gördüm. Çiftçinin feryadı yani diğer şehirlerde olanlar gibi. Mesela burada onu beklemiyordum. Siz de farkındaysanız ben hiçbir yerde iktidar partisini yermiyorum, bir başka partiyi yermiyorum, kendi partimi övmüyorum, propaganda yapmıyorum. Sadece özne, o dert sahibi insanlar, onların dertlerine çözüm üretebilmek için bir yol oluşturmak amaçlı. Şimdi şöyle bir zorluğu var bütün muhalefet belediyelerinin. Maalesef iktidar bir ayrımcı tavır ve ayrımcı dil kullanıyor. Keşke bunu yapmasa. Yani keşke hiçbir belediye yapmasa ama dediğim gibi beyefendi tecrübeli bir belediye başkanı olduğu için onun biraz daha işi kolay diye söyleyebilirim nispeten. Hizmetlerinden memnunum. Özellikle halka dokunan hizmetlerinden memnunum. İnşallah daha da iyi olacak diye düşünüyorum. Borç meselesini hallettiniz değil mi? İşte yani şimdi yani <laughs> en iyi mesela takip ettiğim o. <laughs> Allah razı olsun. Buyurun. Ya olmaz olur mu? Türkiye'nin her bir yerinin çok gerçekten önemi var ama Samsun, bak şimdi ilk adım ama ondan evvel Samsun. Samsun ne? Samsun kurtulan değil, kurtaran şehir. Dolayısıyla ilk adımda ilk adımın atıldığı yer elbette bizim için çok önemli. Manevi değeri açısından önemli. Samsun bu manada önemli. Cumhuriyet'in kuruluşunun, İstiklal Savaşı'nın başlayışının, özgürlüğün, hürriyetin oluşmasının ilk adımı. Burada olduğum için çok mutluyum.
Bir şu anda refakatçi ev yapıyoruz hastalarımızla ilgili olarak. Burası şehir hastanesi ve araştırma hastanesinin ortasına düşen bir noktada dışarıdan gelen, köyden gelen ya da insanlarımızın eşine, çoluğuna, çocuğuna yeme, içme, yatma ya da